Gittim soğuk kahve aldım ve şundan aldım. Ben cool olamıyorum arkadaşlar. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bu videoda tezimi yapacağız ve bitirip teslim edeceğiz. Burada ne yapıyorum? Burada elbisemi gösteriyorum size. O gün bir sunum yapmıştım. Daha sonra Kiko gelmişti. Kiko, Dila, ben, Ayşe Espresso Lab'a gittik. Yo, Nero'ya gittik. Espresso Lab'da yer olmadığı için. Orası artık benim evim. Şu anda gördüğünüz gibi bu tez sürecimi tamamen tamamladığım yer yani. Başka hiçbir yere gitmedim. Sürekli orada takıldım. Genelde de orada takılıyorum zaten. Şimdi sizinle bir şey konuşmamız gerekiyor. Tezimin son 5 günü ama 3. günde hocaya götürüp kontrol ettirmem gerekiyor. Ve bugün başladım tezime çünkü tez konumu hocam değiştirdi. Tezi yazdım, gönderdim, tez konumu değiştirdi. Dedi ki o birazcık fazla genel kalmış. Dedim ki teşekkür ederim bir yıldır bunun genel kaldığını düşünmediğiniz için. Sonra dedi en iyisi biz klonlama çalışalım dedi. Ben de dedim ki tamam olur. Şu an klonlama yapıyoruz.
Olabilir. Evet olabilir.
Ve klonlama çalışıyoruz, derleme yapıyoruz yani. Yazmaya çalışıyorum. Bu videonun adı da 3 günde tez yazma challenge. <laughs> Hayatta kalırsam video yüklenmiş olacak.
Ben şey yapacağım sonra
Bakalım, umarım. Bayağı ilerledim aslında.
işte sen olunca ben görüşürüz.
Çok bağıramıyorum.
Şöyle genel olarak neler var, neler yapacağız sadece.
Cafe Nero'dayım şu an. İnternet falan yurtta olmadığı için, yani çok az olduğu için sürekli kafelerdeyim birkaç gün. Artık bu şekilde devam edecek. Bu tez yazma sürecimi size de göstereceğim. Yurda gidince ya da burada birazdan şey yaparım. İnsanları da rahatsız etmek istemiyorum konuşarak ama gösteririm. Tezin içeriği nasıl olacak, neler yapacağım ve kaç tane makale tarayacağım gibi.
Ya en kötü hepsini yaptırırız da ikisini ayrı ayrı göndeririz. Her biri sana eğlenceli.
30'a yakın makale var. Hepsi İngilizce. Hepsini okumam gerekiyor. Ama büyük ihtimal hepsini okuyamayacağım.
Yani değil mi?
Giriş ve bulgular kısımlarını okuyabileceğim diye düşünüyorum. Çünkü zamanım yok. Şu an materyal metot bölümünü yazıyorum. Hocamın gönderdiği 2 tane makaleden derleyip yazıyorum onları. Şöyle bir şey var. Direkt kopyala yapıştır yapamıyorsunuz kendi tezinizde. O yüzden de hepsini tek tek okuyup kendi cümlelerinizle aktarmanız gerekiyor.
Tekrardan olabilir.
Sadece ben hocamdan birkaç fotoğraf alıyorum şu an. O şekilde yazıyorum. Şimdi size göstereyim bir dakika. Burası tezin kapağı, tamam mı? Şöyle iniyoruz. Sonra burası işte onların imzalayacağı yerler.
Diğeri şöyle yani çünkü ben şimdi şey yapayım dedim bilemiyorum.
Bunlar artık onların. Sonra şurası var. Burası boş kalacak.
Çünkü sadece bilgileri
Ön sözüm var. Ön sözü yazdım. Şu şekilde.
o yüzden işte sadece falan hepsi
Bir teşekkür ön sözü yani. Aşağı iniyoruz. İçindekiler kısmını daha düzenlemedim. Önce içindekileri yapacağım. Tablo listesi bölümünü daha yapmadım. Önce yazacağım. <laughs> Kısaltmalar da daha yazılmadı. Bunları da önce yazacağım. Burası ilk sayfası. Şuraya bir özet gelecek.
İşte onlar da bunları oradan liste yapacağız.
Daha yazmadım. Özet en son yazılacak. Buraya da İngilizce bir özet gelecek. Sonra giriş kısmı. Burayı yazdım işte. Şu şekilde ilerliyor.
Bazı insanlar geçecek mesela.
Sonra genel kısımlara geçtik. Özet o kadardı. <laughs> Giriş kısmı o kadardı. Genel kısımlardayım şu an. Klonlamayı birazcık açıkladım. Sonra malzeme yöntemdeyim. Şu an malzeme yöntemi yazıyorum. Şu şekilde malzeme yöntemi yazıyorum. Dın dın dın. Böyle ilerliyoruz. Şu an malzeme yöntemdeyim. Bugün için hedefim malzeme yöntemi girişi ve özeti bitirmek. Daha sonra diğerlerini bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah yapabileceğiz. Saat şu an 8. 11'de yurtta olmam gerekiyor. Yani 9.30 gibi falan çıkarım yüksek ihtimalle. Öyle çalışalım. Tek kaldım. Alt kattayım ve tekim. Saat şu an 9. Mutluluk verici. Herkes gitti. Ben buradayım. Çalışalım be gülüm. Son 3 hafta ya. 3 hafta sonra bitiyor. Ve ben artık öğrenci olmuyorum. Bu beni bir miktar korkutuyor. Kaç yıldır öğrenciyim. Öğrenci olmamak ne demek yani? Kafayı yiyeceğim. Hemen öğrenciliğe yeniden adım atacağız zaten sizinle. Bu konuları konuşuruz da. Öyle. Herkes gitti, bir ben kaldım. Bunu haber vermek istiyorum. Bakın arkamda hiç kimse yok burada. Bir çalışanlar bir ben. Umarım çalışıyorsunuz.
Tam başka yere
Ne yapıyorsun?
Senin de benimkiler şu içerikte şunlardan var mı? Hadi bakalım.
Selam. Şimdi 3. gün ya da 4. gündeyiz. Ve ben tezimi bitiremedim. Bugün son gün, cuma günü saat 12'de bitecek demiştim ya, ön şeye göndermem gerekiyor. Gönderemedim onu ve hala bitirmedim. Şimdi 2 saate falan bunu bitirip ön kontrole göndermem gerekiyor. Çünkü bugün akşama kadar, yani gece 12'ye kadar zamanım var ama eğer ön kontrolü geçemezse sonuç olarak teslim edemiyorum. Ve şu anlık 27 sayfa. <coughs> Genel kısımlarım yok, tamam mı? Başka neyim yok? Tartışma ve sonucum yok. Bulguyu, malzeme yöntemi ve girişi yaptım. Sadece genel kısım ve tartışma olması gerekiyor. Genel kısmı bir 3 sayfa yazarım. Tartışma ve sonucu da 2 sayfa yazıp bitiririm diye düşünüyorum. 2 saate biter bence. En son da size zaten şeyimin şu yanda belki gösteririm. Hani ekran görüntüsüyle tezimi gösteririm size. Öyle. Şimdi çalışmaya devam edelim. Saat bu arada 12.35. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yukarıda rezilliğimi anlatmak istiyorum. Gittim soğuk kahve aldım ve şundan aldım. Ben cool olamıyorum arkadaşlar. Cool'luk yani genetiğimde yok. Başlıyoruz. Selam, yine ses olarak ben burada bitiriyorum sonunda ve kabul ediliyor. Önce hocamı arıyorum tabii. Hani hocam kabul edildi mi edilmedi mi falan diye. Çünkü son bir iki saatim vardı o sırada. Ve endişeliydim yani yurda gidersem internetim de yoktu. Ama kabul edildi sonunda ve tezimi de teslim etmiş oldum. Çok zor bir süreçti. Benimle birlikte bu süreci atlattığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye.
İşte ona vermek istemiyorum ama işte babam böyle giyiniyor, ben de böyle giyiniyorum. Ya.